Şimdi yine bu pratik cümlelerimizin ikinci bölümüne geçelim. Yine cümlelerle devam ediyoruz. Nasılmış cümlem? Koronavirüs hastalığı ilk olarak Çin'de çıktı ve şimdi tüm dünyaya yayıldı diyor. Evet, koronavirüs değil mi? Hastalığı İlk olarak Çin'de, ülkesinde ortaya çıktı ve bütün dünyaya yayıldı. Bunu alternatif olarak çevirebilirsin değil mi? Yani koronavirüsün ilk Çin'de çıktığı ve sonradan dünyaya yayıldığını anlatıyor. İstersen kısaltabilirsin, açabilirsin. Evet, bir daha bu lokantaya gelmeyeceğim. Çok pahalı. Daha ucuz bir yer var mı? Diyebiliriz. Nasıl deriz mesela? Bu lokantayı sevmedim. Bir daha buraya gelmeyi düşünmüyorum. Bir daha buraya gelmek istemiyorum. Burayı beğenmedim. Daha ucuz bir lokanta biliyor musun? Veya senin tanıdığın ucuz bir lokanta var mı? Oraya birlikte gidelim diyebilirim. Ekstra açabilirim, değil mi? Sonra ne demişiz? Arkadaşlar işaret dili öğrenmek ve geliştirmek için beni sömürün, her istediğinizi sorun demişim. Şöyle diyebilirim. Arkadaşlar işaret dilini öğrenmek ve geliştirmek için ne istiyorsun? Bana sormak serbest. Beni sömür veya ne? Sömür diyebilirsin. Sömürmek serbest. Sizlerin bilmediği kelime var. Bana sorun, serbest. İstediğim şekilde açabilirim bunu. Evet. Abimle birlikte Atari oynamayı çok seviyorum ve hep ben galip oluyorum diyor. Atari hareketi iki şekilde gösterilebilir. Ya Atari yapılır ya da Atari yapılabilir. Ne yapıyoruz? Abimle birlikte Atari oynamayı seviyorum ama hep ben galip. Abi başarısız diyebilirim değil mi aşağıya? Yani yenilen mağlup olarak gösterebilirim. Son cümlemde de deprem olduktan sonra cam, kapı, pencere hepsi zarar gördü diyor. Bunu gene yine birlikte çevirelim. Depremden sonra evin içinde kapı, cam, pencere hepsi zarar var. Ev yıkıldı. Veya ne? Kapılar yıkıldı, deprem çok zarar oldu diyebilirim. Cümlelerimi bu şekilde geliştirebilirim. Sormak istediğiniz her zaman kapımız açık. Sizler de sorabilirsiniz.